MHP lideri Bahçeli günün ilk mitingini Kahramanmaraş'ta yaptı.
7 Haziran bayrağı tahrik sayan, Türk olmayı suç gören, Haçlı heveslerine payandalık yapan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin son günü iktidar ömrünün son nefesidir.
Erdoğan'ı eleştirdi Bahçeli, sertti sözleri.
Beheydensiz, behey kanun tanımaz, ahlak bilmez. Erdoğan oyundur, yalandır, aldatmadır, tuzaktır, komplodur, riyadır, ihanettir.
Cumhurbaşkanı'na Pensilvanya göndermesi yaptı.
Biz Pensilvanya'nın kuyruğunda gezmedik. 12 yıl birlikte olmadık. Hele hele Kandil'in yolunu hiç bilmedik.
Suriye üzerinden eleştirilerini sürdürdü.
Erdoğan Orta Doğu'da taraf tutup rejimlerle oynarken Suriyeli Türkmenlere yardım kılıfı altında radikal selefi örgütleri Esad'a karşı provoke ederken Erdoğan Papa heykelleri altında imza atıyor, papaz elbisesi giyiyordu.
Bahçeli daha sonra Gaziantep ve Hatay'da mitinglerine katıldı.